Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizlerle ikinci el kiralama oyunu oynayacağız. Daha doğrusu ikinci el dükkanı oyunu oynayacağız. Güzel bir oyun. Günlük haberler oluyor. Şuradan open'a basınca dükkanı açacağız. Şu haberlere bakalım. Fakirim. Ben bu oyunu yeni indirdim. Biraz mantığını kavrayıp sizlere göstermek istedim. Gerçekten güzel bir oyun. Şimdi dükkanımızı açıyoruz ve şu an müşteri geldi. İlgilenelim. Selam. Evet, ne istiyormuş? Zaten buradaki şeyler çok kötü oluyor durumları ya. Bu da kötü şeylerden birisi. Tahmini 690 dolar. Ben bunu 750 liraya almışım. 750'den fazlaya satacağız. 900 diyor. Ben bunu bir 970 yapayım. Yani indirim yoksa almayacak. 950. Ve 950 liraya anlaşmaya vardık ve artı 200 lira kar ettik. Bir hanımefendi geldi. Mesela o durumu çok güzel. Bakalım. Ha, düşük fiyata alacağız. Ve 20 dolar falan kar ettim. Dolar mı lira mı onu ben de anlamadım ama. Gün geçtikçe para kazanıyoruz. Şimdi devam edelim. Şunlara da bakalım. Param yok ki benim. Az var. Oyuna da yeni başladım. Hiçbir şeye param yetmiyor. Şu raflarda arkadaşlar gözükenler de neyse. Onlar şey. Sattığım şeyler. O bu güzelmiş katana. Bakalım. 189. Ve 189 liraya arkadaşlar bu bıçağı almış bulunmaktayım. Evet, ne diyor? Bu ben hiç sevmedim bunu. Birinden ucuz fiyata satın aldım. Bakalım. Böyle 130 diye düşünüyor. Ben 145'e sat, 146. Evet.
Daha düşürmüyor. O yüzden biz de 138'e sattık. Ve 58 lira kar ettik arkadaşlar. Diğer müşterimize bakalım. Eşsiz bir parça olduğunu düşünmüyorum ama. 285 çok şey. 215 düşünüyorum. Durumu çok kötü zaten. Ben bunu 193 ve aldım. Bakalım. Şimdi diğer güne geldik arkadaşlar. Bir haftalık istatistiklerimi gözden geçirelim sizinle şuradan. Satılan 7 eşya, alınan 7 eşya var. İlgilenen 15 müşteri. Brüt hasilat 3567, masraflar 2987, haftalık giderler 530, kalan 580. Bence güzel bir şey yapmışız. Pek anlamasam da. Evet, ikinci haftaya geldik. Kiralık dükkan. Güzel. O güzel ama param yok. <laughs> Ne kadar? 30.000. O. Beyin yıkayıcı ne? <laughs> Ha, anladım ama. Ha. Şu an benim dükkanımda sadece bir reklamcı var. Sanırım almıştım oyunun başında. Ve bir müşteri geldi. Merhaba, ben Katin. Hemen bana sat diyor. Bunu satın istiyor. Bakalım. Ben bunu arttıracağım. 1550 60'a satarız. 1480'e ne dersin? Çok az. 1520. İyi, 1500'e anlaşmaya vardık ve 1500 lira kazandık. Olsun. Şimdi reklam izleyip devam edeceğiz. Reklam da reklam değil zaten, güzel. Yani 1 miligram bir şey gösteriyor. O ücretsiz hediye. Hayır, reklamı izlemeyi hiç sevmiyorum. Bu mu? Of. Kiralık çöplük. Yok ya. Neyse, dükkanımızı açalım biz arkadaşlar. Bir müşterimiz geldi. Hemen ilgilenelim. De polis geldi. <laughs> Merhaba, benim adım Clementine. Parçayı çok sevdim diyor.
Koltuk. Biz buna 193 lira ödemişiz ama tahmini 285. Bakalım anlaşabilecek miyiz diyor. 280 diyor. 300. Ona varırım. 305. Tekliften memnun değil ama kabul ettirdik ona. 305'lik anlaşmaya vardık ve 112 lira kar ettik. Evet. Aa, ne yapmışız biz? Ay. Burada da eşyalarım herhalde. Üf, girdik. Günaydın diyor. Bakalım. Aa, güneş gözlüğü güzelmiş ama durumu gerçekten kötü. Bakalım. O 108 çok şey. Tahmini 87. Ve anlaştık. Bence hiç kar ettiğimizi sanmıyorum. Devam edelim. Şimdi önce buna bakmalıyız ama. Kiralık dükkan. Premium almayacağım. Ve dükkanımızı açtık. Bir müşteri, iki müşteri, bir tane daha gelmedi. Evet. Tahmini 87 lira, ödenen 94. Bakalım kar edebilecek miyiz? O bayağı kar edeceğiz bence bu işte. 130. Ve 32 lira kar ettik arkadaşlar. Devam edelim. Ne diyor? Poster. Bakalım. 1000'e veririm. Gerçi <laughs> çok şey olacak ama ne desem. 1000 liraya aldık. Normalde 1100 mü neydi? Neyse devam edelim. Paramız azaldı ama artık kiralık dükkana bakacaktım ben. 2 hafta 4 gün olmuş. Şöyle küçük bir hazine diyor. Bakalım. Altın saat sıra dışı nadir ve durumu çok kötü. Bakalım. 3. Tamam. Gerçekten 3 azdı. Şöyle biraz ilerletelim. 320'ye falan veririm. Ama gerçekten güzel bir şey benziyor ama bayağı yıpranmış. Ve basılı tutunca alıyor. İyi.
Ve aldık. Hanımefendiye bakalım. Günaydın. Parçayı çok sevdim. Bana sat. Tabii ki de satarız. Tahmini olarak 210 lira ve ben bunu aldım. Fiyat 189. 280'den fazla olmaz diyor. 285. 280'den fazla olmaz dedi. Ben 285'e şey yaptım ve 96 liralık kar ettim ve günümü bitirdim arkadaşlar. Bu oyun gerçekten çok güzel. Ben sevdim. Evet. Devam edelim. Bu neydi şimdi? <laughs> Ve arkadaşlar ben videomu bitiriyorum. Sizler de bu oyunu yükleyin bence. Güzel bir oyun. Oyunumuzun adı bu arkadaşlar. Dealer's Life Lead. İkinci el dükkan işletme. Sizlere de tavsiye ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.